Hanım bacım, çarşafın bir imtihandır. Yaşadığın atmosferde imtihandır. Belki sağındaki komşun giymiyordur. Üstündeki komşun giymiyordur. Efrad-ı iyalin içerisinde, akrabaların içerisinde, kocanın akrabaları içerisinde, senin annenin babanın efrad-ı iyalin içerisinde bir tane çarşafı şerifi olan bayrak gibisindir. Sensindir, sancak gibisindir. Sağdan taarruz gelir, soldan taarruz gelir. En yakın efrad-ı iyalinden taarruz gelir. Onlar taarruzlara can verdiler. Sen bir çarşafını muhafaza edemeyecek misin bacım? Onlar taarruzlara kan verdiler. Her şeylerini feda ettiler. Böyle düşünmek lazım. Böyle inanmak lazım. Böyle fedakarlık etmek lazım. En azından seccade başında Allah'a yalvarırken Allah'ım ben Hubeyb bin Adi gibi, Zeyd bin Deşine gibi can veremiyorum ama yine senin rızan için kale gibi şu ahir zamanda kale gibi olan çarşafımı muhafaza ederek, namazımı muhafaza ederek, Kur'an'ımı muhafaza ederek, okumamı okutmamı muhafaza ederek, tebliğimi de muhafaza ederek, haram el uzatmayarak, senin dinini yaşayarak, ben de küfre karşı, şirke karşı, onların adetlerine karşı, modalarına karşı, telkinlerine karşı ben de direniyorum Allah'ım demeyi Allah bize nasip eylesin. Amin. Bu direncimizi gün be gün müjdat eylesin. Yılmaktan, bıkmaktan, usanmaktan, gaflete dalmaktan, ümitleri kaybetmekten, toplumun genel kanaatlerine, genel yaşantılarına sel gibi akan insanlarla birlikte akmaktan Allah hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Çocuklarımızı da korusun, muhafaza eylesin. Nesillerimizi de korusun, muhafaza eylesin.